Maalesef bütün organlarıyla yönetme idaresini, iradesini ve yetkisini kaybetmiş bir iktidar var şu anda ülkemizde. En tepesindeki Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bakanlarına, Merkez Bankası başkanlarına, İstatistik Kurumu'nu yöneten bütün kademelerde görev almış kişilerle maalesef kendi becerilerini ortaya koyamayan, koyduğu zaman da netice alamayan bir kadroyla karşı karşıyayız. Bu iktidar deyim yerindeyse çoklu organ yetmezliğiyle karşı karşıya bugün. Siyasi ömrü de işte tam da bu sebeple son bulmak mecburiyetinde. Daha önce Türk lirası tarihin en düşük seviyesinde, bundan sonra düşmez diyen Maliye Bakanı'yla yarışmak istiyor olacak ki bu sefer de Çalışma Bakanı açlık sınırı 6.000 lira değil, 3600 ile 4000 lira arasında diyor. Herkes kendine göre bir rakam ortaya atıyor. Bir kafa karışıklığı meydana getirerek attıkları adımların isabetli olduğuna milleti inandırmaya çalışıyorlar. Muhterem arkadaşlarım, enflasyonun bu kadar yüksek olacağını tahmin etmiyorduk diye de bazı iktidar mensupları sıkıntının farkında olduklarını ifade ediyorlar ve itiraf ediyorlar.